Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben bu Cihana Sığmazam dizisinin izleyenleriyle alakalı olacak bu e, videomuz. Değerli kardeşlerim, yirmi ikinci bölüm nefesleri kesti. E, öncelikle şunu vurgulayalım. Henüz yirmi üçüncü bölümün fragmanı yayınlanmadı. Bu da şunu gösteriyor. Muhtemelen yirmi bir Mart Salı günü Ben Bu Cihana Sığmazam ekranlara gelmeyecek. Çünkü şu ana kadar bu bölümle ilgili bir tanıtım yapılmadı. Bu da e, yirmi bir Mart'ta e, Ben Bu Cihana Sığmazam'ın yeni bölümünün olmadığının bir işareti. Bunu vurguladıktan sonra kayıkçı meselesine de ufaktan bir dokunalım. Bu arada oraya geçmeden Ateş Türk ve Orhan ölmedi arkadaşlar. Özellikle Orhan üzerinde durmamız lazım. Orhan kayıkçıya çalışıyor ve e, Orhan'ın ölmesi bir düzmece, Cezayir'e bir ceza niteliğinde Leyla'nın gözaltına alınması. Öte yandan kayıkçı ismi çok gündem. Herkes kim bu kayıkçı diye sormaya başladı. Kayıkçıyla ilgili Sinan Müdür'ün de ön plana çıktığını ya da onun olabileceğini öngören insanlar var. Ama bu yanlış bir düşünce arkadaşlar. Sinan Müdür kayıkçının bizahi kendisi değil, kayıkçıya çalışan elemanlarından bir tanesi, tıpkı Orhan'da olduğu gibi e, kayıkçı diziye dışarıdan e, eklenecek. Bu önümüzdeki günlerde nasıl Tito diziye bir anda geldi ve biz onu e, yirmi ikinci bölümde tanımışsak e, artık e, kayıkçı da bir anda e, karşımıza çıkacak. E, gizemini de devam ettirecek, biraz sürükleyecek, e, aksiyonlar devam edecek. Öncelikle kayıkçı kimliğine ulaşmamız zaten mümkün değil. Önce e, öndeki figüranlar, e, yani maskenin arkasındaki o yüzü göremeyeceğiz. Aynı Basilius gibi, Pak olayı gibi. E, Pak olayı biraz e, hızlı çözüldü. yirmi iki bölümde ortaya çıktı. Ama kayıkçı böyle yakın bir bölümde karşımıza çıkmayacak arkadaşlar. Önce kullandığı maşalarla yüzleşeceğiz. Zaten insanların da Sinan Müdür mü kayıkçı, kayıkçı kim? Yani Sinan Müdür olasılığını e, öne koymasının sebebi de bu. Çünkü kayıkçı şu anda kendisi e, gelmiyor. Sadece kullandığı aparatları ön plana atıyor. O zaman da ister istemez e, Sinan Müdür gibi, Orhan gibi isimler acaba kayıkçı bu mu diye e, insanlar düşünüyorlar. Ters köşe olacağız arkadaşlar. Evet, Sinan Müdür kayıkçıya çalışıyor. Onun adamı ama bizahi kendisi değil. Biz Ben Bu Cihana Sığmazam'la ilgili konuları işlemeye devam edeceğiz. E, bulduğumuz ipuçlarını sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim. Selam ve duayla.